Herkese selamlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci mistik mağaza geldi. Ben önceki videomda iki tane mistik mağaza göstermiştim. Gördüğünüz gibi ikisi de geldi. Şuradan AK kutularını, MP40 kutularını alacağım ben. AK'yi 7'ye basmama az kalmıştı, max yapmama. Şöyle iki tane AK kutusunu aldık. 20 tane kutu. Şu MP40'ları da bir alalım. Videoya biraz hızlı giriş yaptım ben. Önceki videomu izlemeyen arkadaşlar varsa önceki videomuzda kanunsuz'u çıkarmıştık. Şöyle hızlı bir şekilde kutuları açıyoruz. Böyle yüksek verme oranı daha yüksek bana göre. Güzel de verdi. 10'lu falan 9, 7'li falan güzel verdi. Hepsini açtık. Bir bakalım ne o. 25 parça kalmış. Bunu da şuradan direkt alacağız ya. Alalım. Şu mağazadan da bir kutularına bakalım mı? Oradan çıkarabilir miyiz acaba ya 25 parça? Yok ya, bir kutusu 50 elmas çıkmaz abi, en fazla 3 kutu alırız. Yok vermez ya. Mecburen elmas yüklememiz gerek. Şöyle arkadaşlar bir 120 elmas falan şey yaptık. Aldık. Haftalık şeylerden. Aboneliklerden. Şuradan 25 parçayı aldık. Hareketi de aldık. Çok iyi. AK'yi de son yaptık. Şöyle silahı size göstereyim son seviye. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle ifadesine de bir bakalım. Çok iyi abi. Şöyle koşandık.
Savaşa katıl.
Lobide çekelim bir de.
Efsane ol.
Şimdi böyle bir elimize alalım bakalım.
Savaşa katıl.
Çok güzel.
Efsane ol.
Kanunsuzla birlikte çok iyi oldu. Bir de arkadaşlar şanslı otomata önceden gelmiş olan elbiseler gelmiş. Şöyle bir 40 bin, 49 bin, bir 50 bin falan altınımız var. Şöyle bir fişleri basalım, ondan sonra onlu onlu basalım. Şu şapkalı paketi ben almak istiyorum. Diğerleri boş. İşime yaramaz. Onlu onlu gidiyoruz, çıkmıyor bakalım. Yok, vermedi. Karakter verdi, bende vardı.
Sahbi
Şöyle onlu gidelim.
Rê Rûsî
Yok abi, yine boş.
Arap
Vermedi bir şey ya. İnşallah çıkarabiliriz ya. Ya o elbisenin sadece şeyi güzel. Aha, bir tane sarı yandı. Bir tanesini verdi. Hadi inşallah. Yok abi ya, bu boş ya.
Farkı dixwazim de bixweşînê.
Güzel değil, biraz çok kaba ya elbise.
Her ortaya.
Tane yeşil yandı.
Ne bakayım.
Galiba karakter verecek. Aynen. İki tane. Şu mavi elbiseyi verip de gitseydik ya. Gene karakter verdi.
Saniye.
Boş. Hiçbir şey çıkmadı ya. Ama bir tane sarı yandı.
Aha. İnşallah
Hadi inşallah verir. Hadi. Hadi. Oo, verdi. Tamam.
Ulu limon.
Bu ne ya?
Tüm
Abi bu ikinci defadır çıkıyor ya. Ya kız elbisesini gerek duymuyorum aslında. Biraz basalım bakalım çıkacak mı? Çöp.
Da 10 tane falan yapalım.
Yok, boş. Gene boş. Gene boş. Hiçbir şey vermedi. Tam 10.000 TL'de bırakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videolarımızı beğeniyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.